Kara kış oldum. Hangi suda yıkasam hüzünlerimi, hangi dağın doruğunda kurutsam ve hangi rüzgara desem derdimi, vurur düşlerimi bumerang gibi. Dallarımda çığlık çığlığa kuşlar, bir göç mevsiminde umuda uçar. Ellerim her Eylül fırtınasında gözyaşından hazan yaprağı toplar. Özlem sürgün verir yürek bağımda, biçtikçe yeşeren yonca misali. Her dalış vurgundur aşk deryasına, gönül ayrılığı seçti seçeli. Sürgünüm sevdanın tatlı diline, hangi lisanla anlatsam derdimi? Hasretim sevgili kokan tenine, gözlerim yağacak bir bulut şimdi. Hazırken aşk için dağlar delmeye, kuytusunda yaralı bir kuş oldum. Razıydım vuslatın her bedeline, baharı bekleyen kara kış oldum. Baharı bekleyen kara kış oldum.